Demek Ali ile benim basıldığımı gördün ha?
Hadi Beren, baban içeride bekliyor. Geç içeri. Sen ne kadar densiz bir kızsın. Ne hakla kızlarım hakkında konuşuyorsun? Bir daha eğer kızlarıma dil uzatırsan kopartırım o dilini. Senin gibi mahalle dilberleri ancak birileriyle basılır.
Ben ne gördüysem onu söyledim.
Bana hala laf mı yetiştiriyorsun? Cenazede senin ve annenin hakkında duyduklarımdan sonra böyle konuşman hiç hoş olmaz. Meryem, bu gece bu kızı görmek istemiyorum. Götür şunu mutfağa. Umarım duyduklarım doğru değildir.
Sakın bana hesap sormaya kalkışma Meryem Hanım. Benim içeride söylediğim her şey gerçekti.
Sen burada bir çalışansın. Aile fertlerinin nerede ne yaptıkları seni ilgilendirmez.
İyi de bana nerede olduğum soruldu, ben de söyledim. O kadın beni sevmediği için bana inanmadı. Ben de kanıt göstermek zorunda kaldım.
Bak, Selda Hanım sorun çıkaracak biri değildir. Ama çocuklarına karışırsan ne yapar eder seni buradan gönderir. Bu ailenin babana duyduğu minnet duygusunu çok kullanıyorsun. Şartları daha fazla zorlama.
Nesrin sen odana çık kızım.
Ya hayır anne, suçlu çocuk gibi odaya mı çıkacağım?
Yo yo, annen doğru söylüyor. Bence bu akşam ortalarda görünme. Selda Hanım daha fazla çileden çıkmasın.
Ben kimseye iftira atmadım ki çileden çıksın.
Meryem Hanım. Bakın gerçekten Nesrin böyle bir konuda yalan söyleme cesaretini gösteremez.
Fatma Hanım, doğru ya da yalan ne fark eder? Onu ilgilendiren bir durum yok ki ortada.
Ne korkunç bir kız. Ev yakıyor, yalan mı söylemeyecek? Sanki içinde şeytan var bunun.
Vallahi ben sana yapma demekten yorgun düştüm ha. Neden bu huzursuzlukları çıkarıyorsun be kızım ha? Niye? Niye?
Anne, ya bak zaten Selda karısından işitmediğim laf kalmadı. Bir de sen üstüme gelip durma.
Nesrin, yalvarırım kızım bak ne olur. Kurban olayım. Bak bu evde rahatız. Hiçbir masrafımız olmadan para kazanacağız. Hem Cem de yok. Ne güzel rahat rahat yaşayacağız gideceğiz be kızım.
Ya ben sana kaç defa söyledim. Ben hizmetçilik yapmak istemiyorum. İstemiyorum ya. Kerim Bey bizi bu eve getirirken neler hayal etmiştim. Görünen o ki epey yanılmışım. Bırak bu evin kadınları minnet duygusunu bilmeyi, insan yerine bile koymuyorlar.
Bak kızım. Olmazsa biraz para biriktiririz. Çeker gideriz buradan. Ama benim senden tek bir ricam var. Ne olur. Burada kaldığımız süre boyunca lütfen dilini tut.
Anne, gerçeği söyledim diye kadın bana mahalle dilberi dedi. Ya ben nasıl susup sessiz kalayım Allah aşkına?
Neyse ben sonra sana yiyecek bir şeyler getireyim.
İnsan da yiyecek iştah mı bırakıyorlar Allah aşkına? Bu sefer Kerim Bey bana tavır alabilir. Sözlerimden pek hoşlanmadığı belliydi. Mahalle dilberi deyip beni aşağılamanın acısını senden çıkaracağım Selda. Bak göreceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.